Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba, Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalının siz değerli takipçileri, değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, çok güncel bir çalışma yapacağız burada. Bir uygulama, yani daha doğrusu kestirmelerle ilgili bir uygulama anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz birçoğumuz saat uygulaması kullanıyor. Çeşitli ücretli, ücretsiz saat uygulamalarını kullanıyoruz. Bunlarla işte günün belirli saatlerinde sesli olarak saatten haberdar olmak istiyoruz. Buna alternatif olsun diye ben kestirmelerden nasıl saat oluşturulur, nasıl bundan faydalanabiliriz, bunu anlatacağım. Ben şahsen faydalanıyorum arkadaşlar. Baştan şöyle bilgiler vereyim. Bizi her uyarmasını istediğimiz saatle ilgili ayrı bir kestirme yapmak durumundayız. Yani uyarıcı her zamanla ilgili ki yarım saatte bir olabilir, bir saatte bir olabilir. Bütün uyarıcı yani zamanlar için bizi istediğimiz saatte uyarabilmesi için o istediğimiz zamanlarla ilgili ayrı ayrı kestirmeler yapıp oluşturmamız lazım. Bu kestirmeleri bir kereye mahsus oluşturuyoruz. Kullanmak istemediğimiz zaman hangi kestirmeyi kullanmak istemiyorsak içinden gidip bunu etkisiz hale getirebiliyoruz. Kestirmeyi silebiliyoruz ama sildiğimiz zaman yeniden oluşturmamız gerekiyor. Ama kullanmak istemezseniz mesela bir gün olur ki kullanmak istemeyebilirsiniz. Bir toplantıdasınız, bir yerdesiniz, konuşmasını istemiyorsunuz. O ilgili kestirmeyi veya bütün kestirmelerinizi, saatle ilgili oluşturduğunuz bütün kestirmeleri tek tek içinden etkisiz hale getirerek de bir şekilde bundan faydalanabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani oluşturduğumuz uyarıcılar içerisinde istediğimiz yani Türkçe dil desteğiyle kullanabildiğimiz sentezleyicilerin bütün seslerini kullanabiliyoruz. Şöyle ki işte Yelda, Yelda geliştirilmiş, Cem, Cem geliştirilmiş ve bu arada hani bir de Siri sesini hangisini kullanıyorsak, Siri 2'yi kullanıyorsak, yani kullandığımız ses Siri 2 ise o orada görünüyor. Siri 2 olarak da seçebiliyoruz. Kullandığımız ses Siri 1 ise Siri 1'i de seçebilip onu o şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani buradaki seslerden faydalanabiliyoruz. Açılışta orijinal olarak Yelda olarak geliyor ses. Biz oradan sesi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim. Şimdi anlatımımıza geçelim arkadaşlar. Ben bir kestirme oluşturacağım. O kestirme Herhangi bir işte farz-ı muhal bir zaman yazacağım buraya. Onu oluşturacağım. O zaman geldiğinde zaten o kestirme çalışmış olacak. Ben kestirmeyi denemelik olarak çalıştırıp, yani elle çalıştırıp size onu dinleteceğim. Yani o zamanı beklemeye gerek yok zaten. Hani şunu biliyoruz zaten, oluşturduğumuz kestirme oluşturduğumuz zaman gelince kendi kendine bu şekilde konuşuyor. Evet, şimdi ben uygulamaya geçeyim.
Konuşma açık. Telegram. Karakter. Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran. K. 6 uygulama. Kes. Keynote. Kestirmeler. Düşey. Kestirmeler açılıyor. Yeni kestirme 2. İşlem yok. Düğme. Sekme çubuğu. Galeri. Sekme. 3. 3.
Arkadaşlar biliyorsunuz uygulamaları açtıktan sonra hangi uygulama olursa olsun aşağıda uygulamalarla ilgili menüler var. Yani sekmeler dediğimiz alan var. Biz buradan otomasyon sekmesini buluyoruz aşağıda ekranın.
Otomasyon. Sekme. 2.
Bunu çift tıklıyoruz. Evet arkadaşlar.
Galeri. Seçilen. Otomasyon. Sekme. 2.
Evet, seçilen otomasyon diyor.
3. Otomasyon. Başlık. Ekle. Düğme.
Sol üst köşeye gittim. Otomasyon başlık dedi. Bir sol fiske hareketi yaptım. Ekle çıktı.
Vazgeç. Düğme.
Şimdi sağa doğru gidiyorum arkadaşlar.
Arayın. Arama alanı. Kişisel otomasyon, iPhone'unuzda çalışan bir otomasyon. Başlık, bundle, şip, günün belirli bir saati, örneğin sabah 8'de, hafta içi, düğme.
Evet arkadaşlar, günün belirli bir saati, örneğin sabah 8'de ve hafta içi şeklinde örneklendirmiş. Biz burayı tıklıyoruz. Bize burası lazım.
Ne zaman?
Sağa doğru gidiyorum.
Gün doğumu.
Bakın.
Gün batımı.
Bizimle ilgili değil.
Seçilen, günün belirli bir saati.
Evet, bize lazım olan bu. Günün belirli bir saati. Bu da seçili geliyor arkadaşlar.
Saat seçici, 9, yinele, başlık, seçilen, her gün.
Bakın arkadaşlar, burada da her gün seçili gelmiş.
Her hafta.
Her hafta da olabiliyormuş.
Her ay.
Her ayda olabiliyormuş.
Seçilen, onaydan sonra çalıştır.
Yani bakın şimdi.
Her, saat seçici, 9, 35, düğme, İçerik izleniyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi saat diyelim ki 9:35.
Saat 9, seçici öğe, ayarlanabilir, 9, 24.
Biz bunu 9:40 yapalım. Şimdi saat seçici dediği yere çift tıklayarak saat ayarlama noktasına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada,
35, saat 9, seçici öğe, ayarlanabilir, 9, 24.
evet arkadaşlar, seçim kutusu çıkıyor çift tıkladığımız zaman. Saati yukarı tek parmakla fiske hareketiyle arttırıp aşağı yine aynı tek parmakla fiske hareketiyle azaltabiliyoruz. Dakikayı da keza öyle. Yukarı arttırıyoruz tek parmakla, aşağı doğru fiske hareketi yaparak da azaltıyoruz. Şimdi
35, saat 9, seçici öğe, ayarlanabilir, 9, 35 dakika, seçici öğe, ayarlanabilir, 36, 60, 36, 37, 38, 39, 40 dakika, 41, 60.
burada 9 kalsın. Dakikanın üzerine geldim. 40 dakika yaptık biz burayı arkadaşlar. Ben uygulama olarak göstereceğim. Mesela şöyle düşünelim. Saat 9:40 olduğunda bize saati sesli olarak hatırlatacak.
Açılır pencereyi kapat, düğme.
Bunu bu şekilde bilelim. Sol üst köşeye gittim. Açılır pencereyi kapat dedi.
Saat seçici 9, 40 düğme.
Evet, sağa doğru gidiyorum.
İçerik izle. Her, seçilen onaydan hemen çalıştır. Seçilen onaydan sonra çalıştır.
Arkadaşlar burada iki tane buton var. Biri onaydan sonra çalıştır. Seçilen gelmiş.
Hemen çalıştır.
Biri de hemen çalıştır. Aslında bunun niye seçili geldiği konusunda hiçbir bilgim yok. Bana kalırsa anlamsız bir durum. Şöyle ki
HALKTV hemen çalıştır.
hemen çalıştır çünkü neden? Şöyle düşünün arkadaşlar, bunun hemen çalışması lazım bize saati söyleyebilmesi için. Onaydan sonra çalıştır seçili geliyor. Zira yani o zaman o an geldiğinde bize bir bildirim gönderiyor. Biz o bildirimi onaylarsak bize saati söylüyor ki bu yani tabiata, yani bu işin tabiatına aykırı. Dolayısıyla keşke şu seçili gelseymiş direkt ama gelmiyor.
Hemen çalıştır. Seçilen onaydan sonra çalıştır.
Bu şekilde geliyor.
Hemen çalıştır.
Biz hemen çalıştırı seçili hale getiriyoruz.
Seçilen hemen çalıştır.
Hemen çalıştırsın çünkü yani bize sormasın.
Çalışırken bildir. Anahtar düğme kapalı.
Evet, çalışırken bildir. Allah'tan bu kapalı gelmiş. Bu orijinal olarak yani kestirme oluşturduğumuz zaman kapalı geliyor. Bu da şöyle size saat söylüyor ama ekrana bir bildirim gönderiyor. Gerek yok yani bildirim göndermesine. Ben öyle kullanmıyorum. Siz de herhalde öyle kullanmazsınız. Yani saat söyledikten sonra bildirime bakmanın ne anlamı var ki? Zaten saat söyledikten sonra o an geçmişte kalıyor. Onu bir kez daha bildirimlerde görüp görmemenin de bir anlamı yok. Ama bu Allah'tan dediğim gibi kapalı halde gelmiş.
Çalışırken bildir.
Evet.
Geri düğmesi.
Şimdi arkadaşlar burayla işimiz bitti.
Sonraki düğme.
Sonraki diyoruz.
Sonraki. 9. Arayın. Baş. Yeni boş. Mesaj. Metni seslendir. Düğme.
Sağ fiske hareketiyle metni seslendir öğesine geldim. Sağa doğru giderek. Arkadaşlar burada iOS 16'da ben iOS 17'ye göre anlatıyorum tabii bunu. iOS 16'da burada işlem ekle seçeneğinden metni seslendir yazarak bu alana ulaşabiliyoruz. Böyle bir fark olmuş ama burada daha kolay bulunuyor. Fiske hareketlerle hemen metni seslendire ulaşabiliyoruz.
Metni seslendir. Metin.
Arkadaşlar bir sağ metni seslendirir çift tıkladım, bir sağ fiske hareketi yaptım. Seslendir metin diyor. Burada bize saati nasıl söylemesini istiyorsak o şekilde yazı yazacağız. Yani yazıyı sese çevirmiş olacak çünkü. Şöyle düşünün, işte saat 9.40'a ayarladık bunu. Merhaba saat 9.40. Günaydın saat 9.40. Şimdi saat 9.40. Şu an saat 9.40. Ya da ne bileyim yani şunu da yazabiliriz. Örnek olsun diye veriyorum. Merhaba Hikmet, saat 9.40. Yani siz ne istiyorsanız, burada size saatin ne şekilde söylemesini istiyorsanız onu yazı olarak buraya yazacaksınız arkadaşlar. Ben klasik bir ifade seçiyorum ve kendim de öyle kullanıyorum. Saat 9.40 yazacağım.
Evet.
Büyük seçilen Shift büyük, büyük D büyük A büyük S A A R R T T boşluk sayılar
Saat 9.40 yazdım.
harfler aygıt ayrı K 6 7 8 9 virgül nokta
9 nokta, bunu dikkat edin arkadaşlar.
Saat 9 3 2 H 2 3 4 0
Saat 9.40 dedik arkadaşlar.
9 40 her gün geri bitti düğme 9 40 her gün metni seslendir sürüklenebilir seçenek 9 40 her gün başlık metni seslendir sürüklenebilir seslendir saat 9.40
Evet arkadaşlar, bakın yazdığımız metni seslendir saat 9.40 şeklinde okumamız mümkün. Bunu okuduğumuz alanda, yani bakın seslendir ibaresinden sonra gelen saati söylediği yerde, yani şu,
seslendir saat 9.40
yani bu şekilde seslendirecek anlamına geliyor. Bu seslendir saat 9.40, yani ben bunu saat 9.40 şeklinde seslendireceğim diyor. Sen bunu böyle yazdın, ben de böyle söyleyeceğim anlamına geliyor. Biz buradayken bir yukarı fiske hareketiyle tek parmağımızla daha fazla göster menüsüne ulaştık.
daha fazla göster.
Çift tıklıyoruz. Burada çeşitli ayarlar var arkadaşlar.
Kestirmeden işlemesi bitene kadar bekle. Anahtar düğme açık.
Bitene kadar bekle. Sanıyorum bu sonuna kadar gitmesi için ya da yani şey yapmıyoruz.
Hız
Bunu ellemiyoruz. Hız
%50 ayarlanabilir.
normal. Ben bunu ellemedim hiç.
Perde 1 ayarlanabilir.
Perde kalınlık, sesin kalınlık inceliğini değiştiriyor.
Dil Türkçe Türkiye düğme.
Dil. Evet, bunun Türkçe olması lazım zaten eğer Türkçe kullanıyorsak.
Ses Yelda düğme.
Orijinal olarak Yelda geliyor arkadaşlar. Çift tıklıyorum.
Cem düğme. Cem geliştirilmiş. Cem düğme.
Bunu Cem olarak,
9 40 1 9 kestirmeden iş bitene kadar hı 100 P, P, dil Türk ses Cem düğme.
evet, Cem olarak seçtik arkadaşlar.
9 40 her gün geri düğme. 9 40 her gün ses 9 40 her gün geri düğmesi.
Sol üst köşeye parmağımı attım. Geri düğmesini buldum.
Bitti düğme.
Evet, sesi de ayarladık arkadaşlar. Cem olarak ayarladım denemek için. Ve kestirmeyi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bitti dememiz lazım. Bütün işlemler boşa gider yoksa.
Bitti. Seslendir. Ekle düğme. 0 0 S S S S S S 2 S S S S S S S S S S, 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 7, S, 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 9, her, S, 9, 80, 9, 25, 9, 30, 9, 40.
Şimdi burada benim bir sürü kestirmem var. Ben yaptığım kestirmeyi bulup
Her gün metni seslendir. Düğme.
Arkadaşlar, yaptığımız kestirme bu 9.40, her gün metni seslendir diyor zaten. Bakın içine giriyorum kestirmenin.
Vazgeç. Düğme. Bit, oto, hem, çal, ne zaman, 9, şunları, metni seslendir. Düğme.
Metni seslendir butonuna tıklıyorum.
Otomasyon. Bitti. Oto, hem, çal, ne, 9, şun, met, 80, metni seslendir. Düğme. Metni seslendir. Sürüklenebilir. Seçenekler menüsünü göster.
Evet arkadaşlar, sağ alt köşeye parmağımı atıyorum.
Düğme. Açılır düğme. İşlem kitaplığı. Araç çubuğu. Kestirmeyi çalıştır. Düğme.
Kestirmeyi çalıştır. Evet, burada yani yaptığımız kestirmeyi dinlemek için. Şimdi bakın arkadaşlar, VoiceOver'ı kapattım.
Konuşma kapalı.
Şimdi kestirmeyi çalıştır butonunun üzerindeyim. Bakın çift tıklıyorum, dinleyin.
Saat 9:40.
Bir daha çift tıklıyorum.
Saat 9:40.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Cem sesinin geliştirilmiş olan olmayanı, yani normal Cem sesiyle ayarladım bunu.
Saat 9:40.
Ve saati söylüyor. Bakın isterseniz
Konuşma açık. Kestirmeyi çal, kestirmeyi, kestirme, geri, işlem, işlemler, seçenek, kestir, işlemler, tam ekranı, paylaş. Metni ses, işlemler, metni seslendir. Seslendir, saat 9.40.
arkadaşlar, seslendir saat 9.40 dediği yerdeyim zaten, metni çalıştırın içinde olduğum için. Yukarı doğru tek parmağımla itiyorum.
Daha fazla göster.
Daha fazla gösteri buluyorum.
Kes, bit, hız, yü, h, bir, di, tü, s, cem, düğme.
Arkadaşlar Cem düğme dediği yeri çift tıklıyorum.
Cem, düğme, Cem, geliştirilmiş, Siri ses 2, Yelda, düğme. Yelda geliştirilmiş. Her zaman sor, bağlamsal menü, bağlamsal, her, Yelda, düğme, Siri ses 2, düğme.
Arkadaşlar Siri ses 2'yi kullanıyorum ben. Bayan sesi, yani Siri'nin bayan sesini. Şimdi bir de onu ayarlayıp öyle dinleteyim. Aynı 9.40 ibaresini.
İşlemler, saat 9, geri düğmesi.
Evet, bitti diyorum.
Bitti, düğme.
Siri ses 2'yi çift tıkladım arkadaşlar. Bir de buradan kontrol edeyim bakın.
Met, kes, bit, h, yü, b, Türkçe, ses, Siri ses 2, ses, Siri ses 2, düğme.
Evet arkadaşlar, söylüyor zaten. Bunu duyun, emin olun. Ondan sonra sol üst köşeye gidin.
Geri düğmesi.
Geri düğmesini bulun.
Bitti, düğme.
Sağ fiske hareketiyle gelin, bitti deyin.
Bitti.
Tamamdır.
9, 40, her gün, metni seslendir, düğme.
Şimdi bu kestirmenin tekrar içine giriyorum bittiği için beni.
Saat 9:45.
Ben 9.45 olarak ayarlamıştım. Kendiminki.
Otomasyon. Bitti, düğme. Hemen çalış, ne zaman, şunları yap, metni seslendir, düğme.
Bakın arkadaşlar.
Otomasyon, bitti, hem, ne, 9, şu, metni seslendir, düğme. Metni seslen, araç çubuğu, kestirmeyi çalıştır, konuşma kapalı.
VoiceOver'ı kapatıyorum. Çift tıklıyorum şimdi arkadaşlar, bakın.
Saat 9:40.
Bakın bir kez daha tıklıyorum.
Saat 9:40.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İstediğimiz sesle, istediğimiz şekilde saati söyletebiliyoruz. Buna Yelda da dahil. Yelda geliştirilmiş, Yelda normal olanı.
Cem'in geliştirilmişi ki az önce gösterdim, Cem normaliyle yapmıştım. Şimdi Siri Ses 2 ile yaptım. Eğer Siri Ses 1'i kullansaydım telefonda Siri sesi olarak, o zaman Siri Ses 1 olarak önüme gelecekti. Onu yapacaktım. Bu sefer de Siri'nin erkek sesi saati söyleyecekti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu kestirmeyi nasıl çalıştırmayız? Şimdi onu anlatayım.
Konuşma geri düğmesi.
Bakın arkadaşlar şimdi
Geri düğmesi. Metni seslendir düğme. Vazgeç düğme.
vazgeçelim biz. Evet.
9, 40 her gün metni seslendir düğme.
Şimdi bizi her gün 9.40'da uyarıyor. Diyoruz ki artık uyarma kardeşim. Bugün benim toplantım var 9.40'da. Öyle bağırıp çağırıp beni tepkilere maruz bırakma. Yani ne oluyor falan dedirtme insanlara.
Vazgeç düğme.
Şimdi 9.40 dediği kestirmenin üzerine tıkladım arkadaşlar.
Bitti düğme. Otomasyon. Hemen çalıştır düğme.
Arkadaşlar hemen çalıştır düğme dediği yere çift tıklıyorum.
Hemen çalıştır düğme.
Bakın burada karşıma şu seçenekler geliyor. Şu anda hemen çalıştır dedi tekrar.
Onaydan sonra çalıştır düğme.
Evet, bu bildirim geliyor ekrana. Çift tıklarsam çalıştırıyor. O zaman söylüyor saati.
Çalıştırma düğme.
Evet arkadaşlar bakın bunu çalıştırma dediği düğmeyi.
9, 40 her gün düğme.
Evet şimdi
Vazgeç düğme. Bitti düğme.
tekrar sol üst köşeye gittim. Vazgeçi buldum. Bittiği çift tıkladım.
Otomasyon başlık. 9, 80, 9, 25, 80 yüksek. 9, 40 her gün etkin değil düğme.
Bakın ne diyor? 9.40 her gün etkin değil diyor. Bakın.
9, 40 her gün etkin değil düğme.
Ha arkadaşlar kestirmeyi de silebiliriz. Normal kestirmenin üzerindeyiz. Hiç içine girmeden yukarı tek parmakla fiske hareketi yaptığımız zaman dediği zaman çift tıkladığımız zaman kestirme silinmiş olacak.
Sil. Gerçekleştirilen işlem sil. 9, 45 her gün metni seslendir düğme.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kestirmeyi sildik.
Konuşma kapalı.
Ama hiç kullanmayı artık bu işten bunu ben bir daha kesin kullanmayacağım deyip silmek gerekir. Aksi takdirde yeniden yapmak lazım. Hani yeniden yapmak da bilen için, yapan için zor değil ama bir daha işlem tekrarı olmasın diye kestirmeyi bir şekilde şey yapıp etkisiz hale getirip çalıştırma deyip o şekilde de tekrar onu etkili hale getirerek de kullanabiliriz. Bakın orada tekrar kestirmenin içine girdiğiniz zaman çalıştırma butonu aktif olacak zaten. O çalıştırma butonunun üzerine bastığınız zaman hemen çalıştır butonunu bulup tekrar çift tıkladığınızda kestirme etkin hale gelecek. Tabi buna bitti demeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar burada yapılan bütün işlemlerden sonra kestirmeyi oluştururken, kestirmeye bir şey eklerken, atarken, şunu yaparken, bunu yaparken en sonda mutlaka bitti tuşunu onaylamamız lazım. Yoksa işlem başa döner ve oluşturulmamış olur arkadaşlar. Arkadaşlar kısaca bu kadar.
Yani bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Biz bildiğimiz kadarıyla, bilgimiz erdiği sürece, gücümüz yettiği sürece kapasitemiz dahilinde sizlerin sorularına mutlaka cevap vereceğiz. Vermeye çalışacağız. Bundan emin olun. Bir anlatımın daha sonuna geldik. Hepinize tekrar selam ve sevgilerimi sunuyorum. Yepyeni anlatımlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar.